Merhaba, ben Enes. Bugün bence değeri bilinmemiş bir kulaklık incelemesiyle birlikteyiz. Kulaklıkta Qualcomm'un 3071 çipi, çift cihaz desteği, aktif gürültü engelleme özelliği, kablosuz şarj, oyun modu, detaylı uygulaması, equalizer modları ve altı mikrofonuyla dikkat çekiyor. Sadece kulaklık yapan ve bence kulaklık ve ses camiasında kült olan bir marka olan Earfun markasının Air 3 Pro modelini bugün inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinde Türkçe olarak detaylı bir şekilde hazırlanmış kullanım kılavuzu, 3 farklı boyda kulak silikonu ve Type-C şarj kablosu geliyor. Kulaklığın tasarımına yakından baktığımız zaman standart bir tam kablosuz kulaklık kutusu. Şurada bir üçlü gösterge bulunuyor. Yani çoğu kulaklıkta olmayan bir durum. Buradan direkt kutunun şarjını takip edebiliyoruz. Yine ortada bir reset butonu da konumlandırılmış. Bu da yine önemli bir artısı. Kapakta bir sensör var. Yay mekanizması bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi direkt Allah dur aman.
Allah. Ne gitti? Telefon. Benim telefonum mu? Çok kötü.
Şöyle bıraktığınız zaman kapak kendini atıyor direkt. Yine kutuda kablosuz şarj özelliği de bulunuyor. Bu da yine üst seviye olan kulaklıklarda olan bir özellik. Tip C şarj girişiyle birlikte kullanıyoruz. Kulaklıklar tam olarak hibrit yapıda denebilir. Uzun tipte silikonlu. Ortalama bir boydalar. Kulağa giren kısım ergonomik yapıda. Yine sürücü perdelerinde metal kullanılmış. Şu kısımda, şu kısımda ve şu kısımda olmak üzere 3 adet mikrofon bulunuyor. Şuralardan dokunmatik bir şekilde kontrol edebiliyoruz kulaklığı. Genel malzeme kalitesi fiyat bandına göre başarılı denebilir. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine geldiğimiz zaman Bluetooth 5.3 ile birlikte geliyor bu kulaklık. Suya karşı dayanıklılık olarak IPX5 sertifikası mevcut. Rahat bir şekilde spor yapabilirsiniz. Yağmur sıçramasına karşı da dayanıklı. Aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde 7 saat, kapalı bir şekilde 9 saat. Yine ANC açık 37 saat, kapalı bir şekilde de 45 saat boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Kulaklığı son ses seviyesini alarak ve aktif gürültü engelleme özelliğini açarak bir batarya testi gerçekleştirdim ve 5 saat 14 dakika boyunca son seste müzik çalabildi. Yine kulaklıklar 1 saatte, kutu 2 saatte şarj oluyor. 10 dakika şarj ettiğiniz zaman hızlı bir şekilde 2 saat kullanım süresi vaat edecek şekilde hızlı şarj özelliği de mevcut. Kablosuz olarak kutuyu şarj ettiğiniz zaman da 3,5 saatte kutu kablosuz olarak şarj olabiliyor. Kullanım rahatlığı ve konfor açısından uzun tipte ve boyut olarak da tam olarak ortalama bir kulaklık. Yani yalıtım açısından gayet başarılı. Herhangi bir şekilde kulağınızdan bir düşme de gerçekleşmiyor. Kulakta sağlam bir şekilde duruyor. Kulaklıkta Qualcomm'un Quiet Smart 2.0 olarak hibrit bir aktif gürültü engelleme özelliği olduğu belirtilmiş. 43 desibele kadar gelen sabit gürültüleri engelleyebildiği söyleniyor. Ben elime geçen aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için arka kısımda özel bir düzenek hazırlayarak bir test gerçekleştiriyorum. Bu teste bu kulaklığı da soktum ve 11. seviyeye kadar gelen gürültüleri kesebildi. Yani burada ben biraz daha iyi olmasını beklerdim. Kötü mü? Kötü değil. Tam olarak ortalama denebilir. Yani hafif tarzda gelen bir yol gürültüsü veya bir klima sesinin %70 oranında Kesebiliyor. Transparan mod kısmında ise yani o kadar çok iyi çalışmıyor. Yani yine çevre sesleri bir derece duyuyorsunuz. Ancak yanınıza birisi geldiği zaman yani kulaklığı çıkarmadan çok rahat iletişim kuramazsınız. Kasadasınız örneğin, markettesiniz, şeffaflık modunu alarak kasiyerle böyle 2-3 cümlelik iletişim kurabilirsiniz. Dediğim gibi uzun konuşmalar gerçekleştiremezsiniz. Kulaklığı çıkarmanız daha konforlu olur. Bir de şöyle bir durum var. Bu kulaklıkta aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde biraz da yüksek sesli bir şekilde konuşursanız böyle hafif bir eko gibi bir durum gözlemledim. Yani bu durumda daha önce görmediğim bir durumda açıkçası. Kulaklık kendi sesinizi de engellemeye çalışırken böyle hafiften bir eko gibi bir efekt yapıyor. Umarım bir yazılım güncellemesiyle birlikte giderilebilir. Normal günlük kullanımda bir problem değil ancak ben bunu test yaparken hafiften bir bağırmam gerekti. Bağırdım ve böyle hafiften bir eko gibi bir ses oldu. Kulaklıkta kızılötesi algılama özelliği, yani kulaklığı çıkardığımız zaman çalan parçanın durması ve taktığımız zaman başlaması özelliği mevcut değil. Çift cihaz desteği ise bulunuyor. Evet, kulaklığı merak edilen ses performans kısmına geldiğimiz zaman ilk olarak kulaklığı taktığım zaman yüksek bir sesi olduğunu söyleyebilirim. Bas ağırlıklı bir kulaklık, yani hafiften bas notaları biraz daha önde. Uygulaması üzerinde ses ayarlarını çok gelişmiş, yani pek çok farklı seçenek sunulmuş. Yetenekli bir sürücüsü bulunuyor. Yani aktif ve dinamik equalizer ayarlarına çok hızlı bir şekilde tepki verebiliyor. Yani baslarının tabanı geniş, içi dolu, sıkı ve tok. Aynı anda vokal ve tizleri de bozmadan verebiliyor. Yani ben kulaklığın sahne genişliği, enstrüman ayrımını gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Yani fiyat bandına göre yüksek çözünürlüklü. Özellikle burada aptX destekli bir Android telefonda kullanıyorsanız, ki ben iPhone'da da test ettim, Android'de de test ettim. Yani ses fiyat bandına göre gayet tatmin edici. Her türlü müzik türünü dinleyen kişiyi tatmin edebilecek seviyede gayet keyifli bir ses kalitesi mevcut kulaklığın.
Evet, şu an kapalı ve sessiz bir odada sesimi Earfun Air 3 Pro model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz.
Şimdi buradaki Bluetooth hoparlörden bir kafe arka plan gürültüsü açtım. Sesimi buradaki yaka mikrofondan duyuyorsunuz.
Şimdi Air 3 Pro modeline geçtim. Şöyle gördüğünüz gibi iPhone 15 modeline bağlı Xiaomi'nin Mi 9T telefonunu arıyorum ve üçüncü parti bir uygulama kullanmadan, yani karşı taraf ne duyuyorsa siz de birebir de şu an aynısını duyuyorsunuz. Yoğun bir gürültülü kafe ortamında telefonla görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi kulaklık karşı tarafa bu şekilde aktaracak. Evet, şu an sesimi Earfun markasının Air 3 Pro model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. Yol kenarında bir telefonla görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek.
Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları burada gördünüz. WhatsApp ve Telegram kanallarımda paylaşıyorum. Gerçek indirimleri kaçırmamak için mutlaka katılın.
Kulaklık mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer bu video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi isterseniz eve doğru geçiş yapalım.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman kulaklıkta 6 adet mikrofon ve CVC 8.0 gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Bu CVC 8.0 Qualcomm çipini kullanan kulaklıklarda kullanılan bir gürültü engelleme teknolojisi. Bu tabii ki siz sadece telefon görüşmesi yaparken otomatikman devreye giriyor. ENC kadar başarılı değil ancak yine de hani rahat bir şekilde görüşme yapabiliyorsunuz. Özellikle ben dış mekanda test gerçekleştirdiğim zaman siz de görebilirsiniz. Yani etrafta epey bir rüzgar vardı. Rüzgarda biraz daha bu gürültü engelleme özelliği sese müdahale etmeye çalıştığı için böyle hafif bir boğukluk çıkabiliyor. Ancak genel olarak ortalama, belki de ortalamanın bir tık daha üzerinde kaliteli bir mikrofonu olduğu söylenebilir. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman kulaklığı Earfun Audio uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Sağ kulaklığın şarjını, solun şarjı ve kutunun şarjını buradan görebiliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi normal mod, ambiyans modu ve gürültü engelleme arasında geçiş yapıyoruz. Oyun modunu açma kapatma. Burada equalizer kısımları mevcut. Yine burada dokunmatik kısımlarını istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sağ kulaklığı, sol kulaklığı ayrı ayrı, yine oyun modunu ekleme de dahil tüm özelleştirme imkanları mevcut. Bu arada dokunmatik olarak yani ufak şekilde dokunduğunuz zaman bu dokunmatikleri çalışıyor. Yani bu başarılı olmuş. Yine burada dokunmatikleri kapatabiliyorsunuz da yanlış basmaların önüne geçmek için. Buradan çift cihaz desteğini açıp kapatabiliyorsunuz. Mikrofonu otomatiğe alabiliyorsunuz veya sağ veya sola da ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ben daha önce Apple AirPods hariç hiçbir kulaklıkta görmedim. Normalde tam kablosuz kulaklıklarda stok şeklinde sadece sağ kulaklığın şarjı standart gelir. Bunda sola da alabiliyorsunuz mikrofon. Yani tek tarafın mikrofonu çalışır. Diğer tarafın mikrofonu çalışmaz. Bu tüm tam kablosuz kulaklıklarda olan bir durum. Burada gördüğünüz gibi otomatiğe aldığınız zaman kendisi bunu eğer bir tarafta daha fazla gürültü varsa gürültü olmayan tarafa doğru alıyor. Bu prompter'ın bir kadın konuşuyor. Onun sesini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Kulaklığı bul özelliği mevcut. Kulaklık bağlı olduğu zaman telefonla böyle tiz bir ses çıkartarak yerini bulmanızı sağlıyor. Genel olarak gerçekten uygulaması çok detaylı bir şekilde hazırlanmış. Gayet başarılı. Hani bir eksi olarak belki İngilizce olduğu söylenebilir. O da anlaşılması basit. Şu equalizer kısmını da gösterelim. Equalizer kısmında kendi özelleştirilmiş bir, kendi kulağınıza göre bir equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Yine burada geniş band seçeneğiyle birlikte detaylı equalizer ayarları yapabiliyorsunuz ve şurada da görebildiğiniz gibi epey fazla sayıda mod mevcut. Yani bunların istediğinizi seçebilirsiniz. Kendi aralarındaki farklar da güzel bir şekilde ayarlanmış. Burada gördüğünüz gibi işte vokalleri biraz daha öne alma, bas kısmını öne alma, yine bas azaltma veya tizleri yükseltme gibi çok fazla equalizer seçeneği sunulmuş. Yani bu açıdan gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Gecikme kısmına geldiğimiz zaman kulaklıkta bir oyun modu da mevcut. Milisaniye açısından test yaptığım zaman aralarındaki oyun modu açık kapalı bir şekilde çok yüksek bir fark çıkmadı. Yani oyun modu açık bir şekilde 279, kapalı bir şekilde 297. Ancak iPhone telefonunda test ettiğim zaman yani net bir şekilde düştüğünü hissettim. Yani burada özellikle PUBG gibi rekabetçi oyunlar oynuyorsanız minimum gecikme ile birlikte oyun oynayabilirsiniz. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak kulaklıkta kablosuz şarj özelliği, işte çift cihaz desteği, oyun modu, detaylı uygulaması, equalizer modları, yine altı mikrofonu, aktif gürültü engelleme özelliğiyle birlikte tam olarak hibrit bir kullanım isteyen kullanıcılara hitap ediyor kulaklık. Bir tek eksik olan kızılötesi algılama özelliği. Earfun markası genel olarak ses ürünleri üreten bir marka ve bence hani çok fazla değeri bilinmemiş bir kulaklıktı. Videoda herhangi bir sponsorluk yok. Burada gördüğünüz gibi ürünü ben kendi bütçemle temin ettim. Artısıyla ve eksisiyle size bu videoda anlattım.
Bu arada gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında link mevcut. Size hangisi uyuyorsa ona katılabilirsiniz.
Siz kulaklık hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.